Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Car Parking 3D videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, yanımda Mustafa Oyun kanalı, öbür yanımda Oyunların Ustası. Arkadaşlar, iki arkadaşımın da kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hadi videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar, videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Mustafa Oyun kanalının yorumlarında birisi yazmış ki Efe Oyun kanalına söyleyin. İsterseniz yorumlarına da bakın çocuğun. Efe Oyun kanalına söyleyin, çalıntı videolar atmasın. Arkadaşlar, bir daha onu demeyin. Video çekemeyince onu atıyorum. Ne yapayım? 2 gün video atamayabilirim. Sıkışığım şu an. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. İyi akşamlar.